Bitmişim. Benim arabamı komple alıp götürseniz ne olur ya?
Zaten gidecek, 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 zaten gidiyor.
Yeter abi yeter, zaten bitmiş. Bitmiş yani. Bugün sen almasan yarın banka alacak, öteki alacak, ben iki alacak ya.
Yani birçok arkadaşımız arabaları satlık pozisyonuna getirdi. Müşteri bulamıyoruz ya.
Abi zaten bitmişim ben. Ben bitmişim.
Ya biz, biz
Ben çocuğuma ekmek alamıyorum ya doğru yemin ederim size ya. Yeter.
ben dün, dün, dün ben bir üniversiteli çocuğu götürdüm.
Vallahi yeter ya.
yüz elli lira yazdı ya taksimetre. Utandım utandım kadına yüz elli lira demeye utandım. Utandım. Bunun sorunları kimse aslında onların utanması lazım. Ben değil. Tuttum kadına yüz lira
Bize, bize
Arkadaşlar tamam.
aldım.
destek olacağınıza
Dayı tamam basın açıklaması.
Bu kadar olmaz olmaz.
az bir şey destek olun, destek abi.
Tamam kabul.
Az bir destek olun abi.
Arkadaşlar sizden ricam şöyle.
Alı bırak, ölmek üzere.
Biz hastayız, biz ölmek üzereyiz. Ya biz çocuklarımıza bakamıyoruz ya.
Abi bitmişiz ya. Ben altı yüz liralık iş yapıyorum, üç yüz lira yakıt alıyorum abi ya.
Sizin varsa eşinizin arabasının kullandığı için de bir tepki. Evladınızın varsa kardeşinizin yani.
Sırayı bir bana verin.
Lütfen buyurun.
Abi hep siz olursa siz haklısınız.
Yok estağfurullah.
Biz de haklı olalım. Bize de müsaade edin. Ben kelepçeleyip götürme hakkım var. Ben bunu da biliyorum. Ama lütfen ya bak. Bak Kapri'ne tahsil geldim bırakın. Bırakın beş dakika ya. Şimdiye bu iş bitmişti ya. Vallahi de bitmişti, billahi de bitmişti ya. Siz uzatıyorsunuz memur bey. Yemin ediyorum siz uzatıyorsunuz. Abi ceza mı yazarsanız yazın. Alacak mısınız? Alın. Alışkınım nasıl olsa cezaya ya.
Kardeş yeter abi yeter.
Ya yapmayın ya. Bu kadar zora sokmayın bizi ya. Taşkınlık yapmayın diyorsunuz siz yüzünden. Siz provoke ediyorsunuz bizi ya.
Bir dakika, bir dakika.
İki dakika ya. İki dakika müsaade edin ya.
Bir soru soracağım.
Bir dakika bir dakika.
Varil fiyatı bugün dünyada yüz on yedi dolara düşüyorsa ki bugün itibariyle yüz on yedi dolara düştü. Abi artık bu yakıta zam değil, indirim yapın. Yani bunu görün. Bu halkın üzerinden çalmış olduğunuz, çırpmış olduğunuz yerlerin eksikliğini tamamlamaya çalışmayın. Yeter. Yani bu halk gerçekten isyan etme derecesine geldi.
Adam istedikleriniz o.
Biliyoruz, istediğiniz bu. Halk ayaklansın, sokağa çıksın, bazı şeyler olsun.
Aynen öyle istiyorlar. Ama biz yapmayacağız.
Ama, ama biz galyana gelmeyeceğiz, ayaklanmayacağız, sokağa düşmeyeceğiz, vatanımıza, milletimize karşı olmayacağız.
Yapmayacağız. Onların istediklerini yapmayacağız. Sokağa inmeyeceğiz. Sokağa inmeyeceğiz. Onların istediklerini yapmayacağız. O diktatörlüklerini ilan edemeyecekler bu ülkede.
Ama sesimizi de duyurmak istiyoruz.
Kalkıp edemeyecekler. Biz halkız.
Yeter. Allah için yeter abi, yeter.
Halk olmaya da devam edeceğiz.
Biter abi.
Bizi perişan etti. Yedek parça bizi perişan etti. En son taksimetreye zam geldiğinde yakıtlar yirmi bir yirmi iki bantlarındaydı. Şu an otuz lira yirmi beş kuruş. Bu da bizim cebimizden gidiyor. Ama şunu da söyleyeyim. Bizler taksimetre zammı istemiyoruz. Bu halka zulüm olur. Şu an sekiz lira bile çok. Ama bizleri de kurtarmıyor. Bugün beş yüz lira ciro çekiyorum. üç yüz lirası yakıta gidiyor. Yedek parça, akaryakıt, yağ, ev kirası ve gıda vesaire her şeyimiz var.
Öte abi iki aydır kredi ödeyemiyoruz. İki aydır. İki aydır yazık ya.
Bizim buradan yetkililerden ricamız budur.
Adana için konuşuyorum. Ben kendim için konuşurum. Adana Şoförler Odası'dır. Belediye başkanıdır. Esnaf Kefalet Başkanı'dır veya diğer odalardır. Bize bir şekilde yardımcı olmaları lazım. Sesimizi üst noktalara ulaştırmaları lazım. K D V'ydi, Ö T V'ydi. Bunun indirimi bir yapılsa dahil esnaf ufak da olsa bir nefes alır. Bizim derdimiz bu. Derdimiz taşkınlık yapmak, halkı mağdur etmek değil. Bizler zaten bu halka hizmet ediyoruz. Evet, ücret karşılığı olabilir ama yeri geliyor hastayı eşyasını yukarıya kadar taşıyoruz. Her türlü yardımcı oluyoruz. Bizim de yetkililerden, yetkili kurumlardan, Türkiye'nin en üst yetkililerine kadar söylüyoruz. Bize yardımcı olun.
Sayın Cumhurbaşkanı'na seslen Hasan.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan şunu istiyoruz.
Seslen.
Şu yakıtın Ö T V'si, K D V'si indirilsin esnafa. Evet, dünya zorlanıyor olabilir ama bütün ülkelere baktığımızda halkına, esnafına destek veriyor. Bizler de bunları istiyoruz. Bizim ricamız bu. Kimseyi taşkınlık gibi bir derdimiz yok.
Hasan, yatlara verilen şekilde akaryakıt almak istiyoruz.
Buradan
Yatlara, o zengin, ha, yatlara verilen şekilde çiftçilerin de burada savunuyoruz.
tabii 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 kesinlikle. Kesinlikle.
Çiftçilere de aynı şekilde verilsin, bizlere de.
Tamam ben.
Hocam, yakıta zam, çok özür dilerim.
Bizim dileğimiz budur.
Yakıta zam, tarifeye zam bu çözüm değil hocam. Bir müddet sonra hizmet, hizmet, hizmet kilitlenir.
Kesinlikle. Taksimetreye zam gibi bir derdimiz yok.
Biz bunun peşinde değiliz yani.
Bizler sizlerin de çoluğunu çocuğunu taşıyoruz.
Evet.
otuz liraya gittiği yer şu an yetmiş lira. Kurtarmıyor. Bir zam gelse o yetmiş lira olacak, seksen, doksan, yüz lira.
En azından ticari toplu taşımalara,
Biz istiyoruz ki ticari özel bir şey değildir. Ticari taksi lüks değildir. Bir ihtiyaçtır.
en azından toplu taşımalarda, ticari taksilerde il il hocam, il il örnek.
Bunun için de akaryakıtı düşürsünler bizlere, taksimetreyi de düşürsünler.